Merhaba arkadaşlar. Dolek Sukulent YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Geçen hafta günlerce yağmur yağdı. Ve yağmur sonrası kızlarımın bir resmini çekmek istedim size. Üzerine naylon germiştim. Naylonlar düşünce birkaç tane çiçeğimin yaprakları kırıldı. Bazıları çok ıslanmış. Bunlar ay köklenmişler. Baldim renklenmiş. Çiçeklerim. Arkadaş sizin perleniz de yaprak kurutuyor mu? Akualislerim çiçek açacaklar. Bakamadığım türlerden bir tanesi. İki defa öldürdüm. Bakalım üçüncü nasıl olacak? Baldilerde yaprak kurutuyor arkadaşlar. Şöyle. Ciğerimiz köklenmiş. Arkadaşlar yorumlarda ne şekilde toprak kullanıyorsunuz diye yazmışsınız. Ben önceleri vermikülit, perlit, ponza hepsini kullanıyordum. Ama biliyorsunuz pahalı ürünler. Artık o ürünlerden almıyorum. Toprağımın içine biz odun kırıntıları koyuyorum. Kömür parçaları koyuyorum. Çay posası koyuyorum. Şöyle yapraklarını da alalım. Hem gezelim hem temizlik yapalım arkadaşlar. Şöyle şunları da alalım. Bu aynıyumu yavrulamaya başlamamış. Şu şekilde.
Sevgililer günü nedeniyle birkaç tane çiçeğim eksildi. Ama sıkıntı yok. Sonuçta kendimiz üretiyoruz. Saksıların yerleri boş kalıyor ama şu lüellamızın alalım. Bunun çiçekleri kestim. Çiçekleri harika. Bunlar da sürekli yaprak kurutuyor. Baldilerim. Nurdan arkadaşımdan gelen hediye aranjmanlarım. Bu aynıyımın da bebekleri oluyor artık. Ghost'umuz. Bu aynıyımımızın da bebekleri geliyor. Arkadaşlar, aynıyumlar yapraklarını kaldırdığı zaman bebek geliyor demektir. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane bebeğimiz var. Bu aynıyumumuzda 1, 2, 3, 4, 4 tane de bunda bebeğimiz var. Bu aynıyumlarımız bebeklere doyamadılar. Bunlardan kestim, ürettim arkadaşlar. Arzu edenler olursa satışını da yapıyorum. Arkadaşlar, burası benim terasım. Şöyle göstereyim. Büyük bir terasım var. Bu saksılardakileri kendim çelikten yetiştirdim arkadaşlar. Şu şekilde aynıyum çeşitlerim var. Şu kokulu aynıyum. Şu özel tür ama ismini bilmiyorum. Şu şekilde. Şu şekilde 5,5'luk da saksıda bitkilerim. Şu şekilde. Arkadaşlar, su kabağından yapılmış bir saksı. Burada da üretim için bitkilerim var. Şu şekilde. Arkadaşlar, bunun sarı güzel çiçekleri var. Harika oluyorlar. Burada da satışta olan bitkilerim var. Şu şekilde.
Burada da jelilerim var. Şu şekilde. Böyle. Bu bitkim de ailemin yeni üyesi. Gülcihan Hanım'dan aldım. Ama harika. Bitkinin gücünü alır diye çiçeklerini kesmiyorlar. Ama ben kıyamıyorum, hiç kesmiyorum. Böyle. Bunun da kellesini almıştım. Bebek verdi. Arkadaşlar bunun ismini biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Yılbaşılarım satışta. Firetlerim satışta. Veralarım satışta. O kadar 2 aydır çiçekti arkadaşlar. Mavi tepeşirim. Burada yeni yaptığım aranjmanım. Bugün jeli diktim arkadaşlar. O kadar çok jeli diktim ki. Binbir suratlarım yavru verdi. O kadar çok yavrusu var ki. Arkadaşlar bu da Victor. Bu da Victor. Bu da Fredimin tepesini kestim. Kökü bu. Yavru patlatmış. Burada da firetlerim var. Kamp ateşleri güzel kızardılar. Arkadaşlar hem temizlik yapalım, hem sohbet yapalım. Burada da aynıyumlarım var. Hovartiyalar ve kiviler var. Arkadaşlar bu hovartiyalara ben bir türlü bakamıyorum. Her çiçeği yetiştiriyorum ama hovartiyaları, springtime'ları, afra ağacını, o tarz bitkileri yetiştiremiyorum ben arkadaşlar. Niye öyle oluyor bilmiyorum ama bazı bitkileri çok güzel yapıyorum. Ama bazı bitkiler bir türlü olmuyor bende. Artık neyden kaynaklanıyor bilemiyorum. Bu aynıyumlarımı da buraya yeni diktim. Şu şekilde. Bazı aynıyumlar böyle sürekli yaprak kurutuyor.
Şunları kendim çelikten büyüttüm. Bunu, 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 bunu. Bunlar çelikten büyüyenler. Kız da bir harika. Bugün bir tane hediye çiçek kargom var arkadaşlar. Bir tane bayan var Adana'da. Gönlümden koptu. Ona hediye kargo hazırlayacağım. Onu da bir sonraki videoda yayınlarım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yapraklarını koparalım. Gezelim. Birkaç gün görmesem özlüyorum. Sizler de aynı mısınız arkadaşlar? Birkaç gün görmesem hemen yukarıya çıkıyorum. Orada kızlarımı seviyorum. İlgileniyorum. Otlarını temizliyorum. Bebek yapmışlar mı ona bakıyorum. Bebekleri olunca seviniyorum. Şu küçücük şeye bakın. Bir de çiçeğine arkadaşlar. Şunun çiçeğine bakar mısınız? Şunun çiçeğine. Evet, büyütemediğim çiçeklerden bir tanesi de Albert. Kaç tane öldürdüm bakalım. Bu da yapraktan büyüttüğüm Albert'im. Üç kafalı. Bunlar da yapraktan büyüttüklerim. Şu şekilde. Bunların yaprak dökülmesi oldu. Bir tanesinde. Kromlarım kızarmaya başladı arkadaşlar. Şu şekilde. Melekolar yaprak kurutuyorlar. Kuruyan yaprakları alıyoruz. Şu şekilde. Şunlar. Bunların da bebeklerini ayırmak lazım galiba. Bunlar da ne büyüyorlar ne ölüyorlar. Karar veremediler bir türlü. Büyüsek mi, büyümesek mi, ne yapsak diye düşünüyorlar.
Arkadaşlarım bronzem gitti. Şu anda bir bronzem kalmadı hiç. Artık bebekten olursa büyüteceğiz. Bu Gülay Moda Sukulent'ten aldığım veralarım. Bunlar da arkadaşımdan gelen bitkiler. Ama muhtemelen şunu yine ben öldüreceğim. Bir türlü bakamadım ben bunlara. Şöyle yapalım ve şu güzel kızımla sizlere veda edeyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.